Ne güzel seni sevmek böyle uzaktan ve seni düşünmek bir çocuk hevesiyle. Her sabah yeniden ezan sesiyle Müslüman Müslüman uyanan şehir. Bir Selçuklu nakışında seni bulmak ne güzel. Ne güzel seni duymak bir ney sesinde. Şems-i Sivasi'nin mübarek türbesinde kandil kandil yanan şehir. Halayların, türkülerin çağırır beni uzaktan. Yüreğim hep mısmıl ırmak gibi tertemiz. Nerede çifte minaremiz, gök medresemiz? Ey sımsıcak dualarla maziyi anan şehir. Alacakaranlıkta yoksul kanılar, ağlar inim inim senin yerine. Tozlu sokaklarına ve kerpiç evlerine bakarak kendinden utanan şehir. Tozunla, toprağınla, yoksul kanılarınla, 8 ay erimeden yerde kalan karınla ve soğuk sularınla, serin rüzgarlarınla gözümde tütüyorsun can şehir, can şehir. Bir gün bir derviş gibi çıkıp gelirsem eğer, görürsem bir daha gönül gözüyle seni, anla bir rüzgar gibi yüreğimden geçeni ve sonra anam gibi sar beni, Sultan şehir. Anam gibi sar beni, Sultan şehir, Sultan şehir.